Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'dan sokaktan çok komik karelerle geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Can Yaman sokakta çok güzel e, kareleriyle dikkat çekti ve hayranlarının onunla fotoğraf çektirmesini engellemedi. Ve ne kadar e, virüs olsa da yine de maskesiyle e, kareler çektirdi. Yani kameralara poz verdi ve çok güzel kareleriyle dikkatlerden kaçmak bilmedi. Ben de sizler için özel karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve detaylı bir şekilde sizler de bilgi toplamak istiyorsanız benim kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle beraber olacağız. Ve e, videolarımı izlemeye devam edin. E, hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.